Herkese merhaba arkadaşlar, ben Troll. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün okul açtım. Videonun başlığından da anlamışsınızdır kesin. Videonun başlığında da ne varsa artık. O zaman hazırsanız şimdi size malzemelerimi göstereceğim. Görüyor musunuz, burada çok iyi malzemelerim var. Malzemeler olmasa ne yapardın sen? Ne demek ne yapardın la? Hiçbir şey troll yapamazsın. Neyse. Şimdi öğrencilerim sınıflarında beni bekliyorlardı. Ya hepsi bekliyorlardır kesin. Ya beklemiyorlarsa? Ya ne olur bari bir tanesi beklesin la. O kadar okul açtım, battı mı la yoksa? Ha? Ya öğrenciler gelmiş, hoş gelmiş. Sen düzgün otur la, yerinde işini bitireceğim bunun. Ha? Sen kayma sıranda. Şöyle. Düzgün otursana la. Şimdi bitireceğim bunun. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar benim öğrencilerim. Şimdi size hepinize dersin konularını anlatacağım. İlk ders matematik. İkinci derste kötülük şey yani iyilik. Ha, o zaman derslerimize başlayalım. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. Öğrencilerimi ayakta tutuyorum ama kendim oturuyorum. Benden daha iyi öğretmeniniz mi bulursunuz la siz? Oh no, görüyor musun la Mahmut öğretmenimiz adam gibi adam. Oh no arkadaşlar, görüyor musunuz beni adam gibi adamım. Öğrencilerim bile beni çok seviyor. O zaman matematikle ilk dersimize başlayalım. Önce sana soracağım. Matematik sorusu tabii ki de. Matematik sorusu olarak sana sorumu soruyorum. 2 artı 5 kaç eder? Öyle bu kadar kolay soru olur mu lan Mahmut? Tabii ki de ben bir sorunun cevabı biliyorum. Değil mi öğretmenim? 2 artı 5 tabii ki de eder 9. Ana helal olsun lan, hemen de bildin. 2 artı 5 tabii ki de 9 eder. Aa, sen şimdi sana soracağım. 5 artı 5 kaç eder? Öyle bundan basit soru mu var öğretmenim? 2 artı pardon 5 artı 5 tabii ki de eder 278. O zaman şimdi de tüm öğrencilerimi soracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi sana soruyorum. 9 artı 15 kaç eder? Ana öğretmenim emin değilim ama 24 edebilir. Ne? 24 mü? Ana utanmıyor musun lan sen o cevap vermeye? Yok. Şimdi işini bitireceğim lan senin. Neyse la. Büyük planım var benim. Bir dakika. Şurada planımı söylüyorum arkadaşlar. Benim planım bu öğrencilere de ordu olmak. Bizden hiçbir işini bitirmemem lazım. Ha, yanlış söyledin, sana 0. Ha, siz ikinize de 100 veriyorum. Aha, sana da bir tane soru sorayım. 2 artı 1 kaç eder?
Öyle şey Mahmut kaç ediyordu 2 artı 1? Bir dakika düşünüyorum öğretmenim. Onu da toplarsak bunun üzerine bu. Tamamdır, buldum. 1978 değil mi lan Mahmut? Ana helal olsun öğrencilerimi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl iyi öğrenciler yetiştiriyor. Ana helal olsun sana, sana da 100 verdim. Siz üçünüze 100 verdim. Sana 0. Siz ikiniz kaldınız ama şimdi ikinci derse geçmenin zamanı. İkinci ders bizim en önemli dersimiz. Matematik bunun önünde bir hiç bildiğiniz arkadaşlar. İkinci dersimize geçiyoruz şimdi. Ders 2. Kötülük şey yani iyilik. Anladınız mı? Ana öğretmen, ben bir şeyi tam anlayamadım. Kötülük şey yani iyilik derken kötülük mü iyilik mi yapacağız? Bence iyilik yaparız. Ana ne iyiliği la? Kötülük şey yani iyilik. Burada şey yani iyiliği silirse ders olur kötülük. Kimse bilmesin. Dersimizin adı kötülük arkadaşlar. Bugün ancak kötülük yapacağız. Bize göre kötülük ama millete göre iyilik. Bu yüzden de kötülük şey yani iyilik dersin adı. O zaman arkadakileri sorumu sorayım bir. Sana soruyorum. Ormanda bir tane yaralı bir adam gördün. 2 dakikaya ölebilir. Yarası çok kanıyor, çok ağrıyor. Ne yaparsın ona? Ona öğretmenim böyle kolay sorular vermeyin ne bana, tabii ki de yardım ederim değil mi? Yaralı insana yardım etmek gerekir la. Kötülük şey yani iyilik dersinin en önemli kuralıdır bu kesin. Kesin 100 aldım. Ana dersimizin adı kötülük şey yani iyilik demiştim ya la. Şey yani iyiliği silmiştim. O işini bitiririm la senin. Sen geç la yerine. Cevabın yanlış. Sana da 0 verdim. Sen ve sen 0 aldınız. Unutmayın. Bizim için kötülük, millet için iyilik. Bu yüzden de ancak kötü fikirler düşüneceksiniz. Bir adam gördüğünüzde tabii ki de o işini bitireceksiniz. Ağzını yüzünü kıracaksınız. Hele yaralıysa şunu TNT ile patlatabilirsiniz. Ya da onu yakabilirsiniz. Dersimizin mantığı bu. Anlayın artık la şunu kerizler. Sen 0 almışsın, sana ikinci bir soru daha soracağım. Şimdi sorun geliyor. Sorunu bir düşüneyim. Tamamdır, buldum. Köyü bir kişi yakıyor. Ve sen onu işini kolayca bitirebilirsin. Ne yaparsın? Ana bizim için kötülük, millet için iyilik. Bu yüzden de yardım ederim ona, değil mi Mahmut? Ona yardım etmem lazım çünkü bizim için kötülük. Siz demiştiniz ya kötülük düşünmemiz lazım. Ama millet için iyilik yapıyoruz. Bu yüzden de ona yardım ederim.
Ana sana 0 vermiştim ya la. Sana yeniden 100 veriyorum. Sen ve siz üçünüz 100 aldınız. Sen 0 aldın. Şimdi bitireceğim de senin. Sen zekan yok. Sıra sende. Ha, şimdi senin de sorun geliyor. Ha, bir kişi TNT patlatıyor. Patlatmak üzere hatta. Ne yaparsın? Ha, öğretmen ben tabii ki de o işini bitiririm. Ha, onun işini bitiririm ve çakmak alıp TNT'yi ben patlatırım. Ha, bizim için kötülük, millet için iyilik. Ha, bu yüzden de onun işini bitiririm. Hem ona kötülük yapmış olurum hem de TNT'yi patlatmış olurum. Bundan iyi cevap mı var la? Ya aferin, sen de 100 aldın. Ama sen 0 aldın. İşi bitireceğim. 0 aldın sen. Ha, şimdi hazırsanız şimdi siz şu camlardan iyi bakın. Ha, kötülük şey yani iyilik dersimizin büyük bir anlamı var. Şimdi onu size göstereceğim. Siz şu camlardan bakın. Ha, izleyin, tamam mı? Şuradan yesem mi acaba? Gerek yok. Okula kantinci de tutacağım. Ha, tamamdır. Ha, izleyin oradan. Şimdi hazırsanız biz bu iki evi patlatıp yakacağız. Kötülük şey yani iyilik dersimizin kuralı bu. Bizim için kötülük, millet için iyilik. Böyle. Tamamdır. Arkadaşlar ben de patlamayayım sonra. Ne olur okula bir şey olmasın. Ha? Ha? Tamamdır. Ha, iyice izleyin. Şimdi bu evde sıra. Ha? Ya, okuluma bir şey oldu mu? Tamamdır, okulum yerindeymiş. Sorun yok. Bu evi yakmayacağım tabii ki de. Bu evi de patlatacağım. Ha, şöyle yapayım ki öğrencilerim beni daha iyi görsün. Ha, iyi izleyin öğrenciler. Ha, bakın size zarar vermemek için burada bir TNT patlatıyorum. Birkaç tane patlatırsam okula sıçrayabilir. Bakalım okulum yerinde. Okulum yerinde. Ah! TNT patlatmayı unuttum la. Pardon. Ha. Şöyle. Nasıl açacağım? Ne bileyim la. Ana kaç la? Ana! Allah! Az daha ölüyordu. Görüyor musunuz? Ha, iyi izlediniz mi? Ha, izlemeyene 0 veririm ona göre. Ha, tamamdır. Kesin izlemişlerdir. İzlediniz değil mi? O ne, öğretmenimize helal olsun. Ha, çok iyi patlattınız da evleri. Bizim için kötülük, millet için de iyilik. Ha, bu sözü ezberleyeceğiz. Ana öğretmenim bana 0 vermeseydiniz iyiydi. Ha, bizim için kötülük, millet için iyilik.
Ana. Altınızda bu sözümü ezberlediniz galiba. Bizim için kötülük, millet için iyilik. Bu sözü ezberleyen herkese 100 verecektim. Sen ezberlediğin için sana 100 veriyorum. Hadi yine iyisin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dersimiz bu kadar kolay. Şimdi sen şöyle dur. Şimdi ben bu binanın çatısına çıkıp orada izleyeceğim sizi. O zaman bir kişi aranızdan gönüllü seçilmesi lazım. Bir tane köylü evi patlatmak için gönüllü seçileceksiniz. Kim seçilmek ister?
Ben.
Ben. Hepiniz gönüllüsünüz la galiba. Ama bir kişi seçmem lazım. Bu yüzden de bir dakika, seni seçiyorum. Hadi yine iyisin gönüllü çocuk seni. O zaman ben çatıya çıkıyorum. Bir dakika. Çıkıyorum hemen. Seni çatıdan izlemesi zevkli oluyor. Bu yüzden de çatıya çıkıp oradan izleyeceğim seni. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. Öğrencilerime de iyilik yaptırıyor. Böyle giderse bir çabuk ordu kuralım. Öğrenciler benden daha akıllı çıktılar. Daha doğrusu keriz. Hangi patlatabilir ki? O ne, öğretmen beni gönüllü seçti lan Mahmut. Görüyor musun? Öğretmen beni seçti. Aynen olur beni seçseydi la. Bir şey olmadı. Belki patlatacağım şimdi evi. Nasıl patlatacağımı bilmiyorum ama. Öğretmenim de şimdi çatıda bizi izliyordu. Ana, büyük bir ev bulmam lazım. Öğretmenimi gururlandırmam gerek. Tamam. Bu ne? Ya köyün muhtarı. Köy muhtarının evini patlatacağım. Ya şaka yapma lan. Muhtar senin baban. Ha, öğretmenimiz babamızdan önce gelir. Görüyor musunuz? Öğretmenimi gururlandırmak için babamın evini patlatıyor. Babamın şimdi önemli işleri vardır. O ne? Yeni hali daha güzel oldu. İyi patlamadı, bir dakika. Merdivenler nasılsa. Bir tane daha patlatalım. Şöyle öğretmenimi gururlandırmak için babamın bile işini bitiririm la ben. Neyse. Gidelim okula, yerimize oturalım artık. Övmek gibi olmasın da benim adım Mahmut. Ah! Diğer Mahmut nerede? Böyle onun tuvaleti gelmişti la. Bu yüzden bahçeye işemeye gitti. İşemeye mi? Tamamdır. O zaman ben yerime geçiyorum. Geçelim. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne, öğrenci muhtarın evini patlattılar. Hatırlarsanız ben bir keresinde demiştim ki muhtara bulaşmayalım. Köy patlatınca. Ya, muhtar hem de adamın babasıymış la. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insan. Babası için, öğretmeni için babasından vazgeçiyor. Helal olsun la sana. Sana 100 değil 200 verdim. %200.
Aferin la hepinize de. Vay evet arkadaşlar, ben troll. Ah, yağmur yağıyor. Bir şey olmaz. Ha, gördüğünüz gibi bugün troller yaptık. Okul açtık falan filan. Ha, videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle ve bay bay.